Günün ve transfer döneminin bir numaralı takımı, bir numaralı ismi kuşkusuz Fenerbahçe oldu. Fenerbahçe yaptığı transferlerle neredeyse iki Süper Lig kadrosu kurdu. Tabii bazı isimler çok yakından tanıdığımız ligin önemli isimleri. Bazı mevkilerde iki hatta üç seçenekli kadrolara sahip. Şu anda ekranlarınıza geliyor gelenler ve gidenler. Bazı mevkilere de sürpriz oyuncular geldi. Hepsini çalışmaya çalıştık ama eminim ki Ali Ece zaten bu oyuncuları yakından biliyordu. Bugünün 3 transferine şöyle bir bakarsak Fenerbahçe adına ki gidenler de oldu. Deniz Türüç Başakşehir'e gitti. Giuliano bir dönem yine ismi geçen eski Fenerbahçeli futbolcu Başakşehir'le anlaştı ve bugün gelen oyuncular. Perotti'nin ismi çok fazla konuşuluyordu. Pelkas Beşiktaş karşısında da izlediğimiz bir oyuncuydu. Nasıl değerlendiriyorsun bu oyuncuları?
Aslında Bakasetas'la görüşülüyordu. Alanyaspor çok fazla para istedi diye söyleniyor muhabirler tarafından ve onun benzeri bir oyuncu olan Pelkas alındı. Tabii bizde şöyle bir ezber var. Ligi tanıyor falan. Ligi tanıyor. Ligi tanıdığı için daha çok para çekilmiş olabilir.
Kemal Ademi'yi de unutmayayım.
Tabii.
Üçüncü isim.
O zaman şöyle diyeyim. Ademi'ye şöyle bakalım. Kimler gitti? Frey gitti. Belçika'ya kiralık. Allahyar gitti kiralık olarak. Ve yerine gelen oyuncu Ademi. Üçüncü santrafor kontenjanından geldi. Farkı diğer santrafor oynayabilecek oyunculardan 1.95'lik boyuyla örneğin son 5 dakika 10 dakika Fenerbahçe'nin çok yüklenmesi gerekiyor. 1-0 geride çok orta yapılıyor. Şimdi kafada senaryoyu kuralım. Caner çok iyi bir orta yapar. Özellikle işte uzak orta dediğimiz kaleye çok yaklaşmadan 50-60 metreden de yapabiliyor o tip ortaları.
Yapar.
Ceza alanının içinde karambol oluşacak. Şu son maçlarda geçen sezon pandemi sonrası Sarkan bölümünde hatırlarsan bir tanesinde sonradan oyuna Allahyar girmişti. Bu tip büyük karambol oluşan ortamda.
Önemli bir...
Fenerbahçe'nin listeyi de verelim. Yani 18 oyuncu aklımda ama her an gidebilir.
Tabii.
Çünkü 18 transfer. Daha önce Fenerbahçe'nin 90'lı yılların başında böyle
2000'lerin başında da vardı.
bir tane bir açılış vardı. Sezon açılışı, ben de gitmiştim. O zaman Fenerbahçe Dereağzı tesislerinde çalışıyordu.
Çok fazla yeni oyuncu gelirdi değil mi?
Taraftarları açık. Benim işte okuduğum okul da çok yakındı. Beşiktaş, Fener, Galatasaray fark etmez. Biz nerede futbol oraya gidiyorduk. Ama o dönem alınan oyuncular böyle iyi değildi. Bu sefer iyi, merak etmeyin. O şeyden hatırlıyorum. 40'tan fazlaydı hatta. İşte Oğuz Hoca da anlatır hep. Oğuz Çetin. Fenerbahçe'nin o dönemin önemli efsane oyuncularından. Ali yani sahayı 4'e bölüp 4 ayrı 11, 2 ayrı çift kale yapabilirdik. Bu öyle değil. Bunlar bilinçli transferler. Nereden başlayacağım? Şimdi bugün gelenlere bakalım. Pelkas 77. dakikada Fenerbahçe Karagümrük maçında Sosa oyundan çıkarken yedek kulübesinde Pelkas olsaydı Pelkas mı girerdi yoksa Tolga Ciğerci mi girerdi? Bence Pelkas girerdi. 1. 2. İcabında Perotti de oraya girebilir mi? İcabında mesela skor tam tersi olsa 2-0 Fenerbahçe yenik olsa girebilir. Aslen en verimli olduğu yer sol ön, daha sonra sağ ön ama çok rahat ve 10 numara da oynayabilir. Zaten İşte sol ön ya da sağ ön oynarken yarım iç forvet diye tabir ettiğimiz, hatta şöyle yapalım. Çeyrek kenar oyuncusu, çeyrek iç forvet, yarım direkt iç ofansif orta saha. Mert Hakan aslında Sosa çıkınca girer miydi? Girerdi ama Mert Hakan daha önce böyle Ozan Tufan'ın yerine oyuna girdi maçta. Karagümrük maçında. Onlar tamam. Diğer oyunculara bakarsak, oyuncuların işte getiriyor burada işte arkadaşlarımız. Şimdi bir kere geçen sezonla karşılaştırırsak, geçen sezon bu haftalarda Dirar mı sol bek oynasın, Gustavo geldi solak acaba oynayabilir mi gibi çaresizlik dışa vuran
En azından bekleriyle ilgili hiçbir tartışma yok şu anda.
hiçbir tartışma yok. İki farklı türde bek var. Geçen sezon ligde çok iyi oynamasa bile asist sayısıyla büyük katkı yapan Caner. Sonuçta yani skora katkı anlamında. En iyi olmayan haliyle bile skora katkı yapabilen bir Caner var. Ve ligin en fazla gol atan sol bek oyuncusu var. İkisi çok farklı oyuncu var. Böylece de Caner oynarken sol önde acaba kimle eşleştirse daha verimli olur? Bence şu anda bir numaraya oturan oyuncu böyle Perotti. Caner eğer sol bekte birinci tercihse ki ilk haftalar itibariyle öyle gözüküyor. Novan %100 fit başlamamıştı sezona. Novak oynarsa işte orada bolca opsiyon var. Mesela Thiam Perotti ile karşılaştırırsak daha direkt forvet diyebileceğimiz bir oyuncu. Sol forvet. Zaman zaman santrafor da oynadı geçen sezon. Ama Perotti Sosa'ya da çok yardımcı olabilecek oyuncu. Topsuz oyundaki hücum setlerinde mesela bu maçta Samatta ile Sosa arasında benzer futbol dilini konuşuyorlar. Bir tanesi boşluğa koşana atmayı seviyor. Öbürü de boşlukta golü böyle kolaylaştıracak koşuyu seviyor.
O golleri de ekranlara getirebiliriz.
Getirelim tabii. Şimdi böyle Samatta iyi başladı diye tabii benim böyle havamdan geçilmiyor.
Samatta'nın
O ayrı bir şey. Ben geçen sezonlarda çok söylediğim için Samatta, bir de ismi işte Ali Samatta ya, herhalde o yüzden de bir çağrışım yapıyor ama Villa'da yapamadı Ali Ece senin adam diyorlardı. Dün gece olsaydı 9-2 biterdi. Yani Samatta da sonradan girip iki tane atardı.
<laughs> 7-2'lik maçta.
Watkins daha iyi, ona bir şey demiyorum ama Samatta da doğru tercihti, onu söyleyeyim. Gollerde şunu bir kere şu kafa vuruşu yere çarptırarak yani %99.9 garantili vuruştur bu. %0.01 Neuer kalededir gol olmazsa. Ya mesela gidip de Neuer'den -1 iyi olan kaleciyi, işte Ter Stegen'a, Alisson'a vay arkadaş bu gol yenir mi kimse demez. Öyle bir vuruyor ki kafayı yere.
Burada nasıl bir 11 çıkartacak Erol Bulut?
Çok iyi. Şimdi şuradan biraz daha ilerleyelim. Dur. Duralım. Evet. Şimdi orada daha çok çoğalacak Fenerbahçe. Cezanın içinde daha çok oyuncu olacak. İşte Perotti. Arkadan gelecek bir Pelkas. Bir daha söylüyorum. Pelkas, özür dilerim.
Bakasetas, Pelkas. Dikkat. Erol Bulut'un önemli kozlarından bir tanesi teknik direktörlüğünde o transfer havuzunun, transfer radarının biraz daha geniş alana yayılıyor olması. Neden? Yunanistan deneyimi var futbolculuğundan gelen ve hiç bağlantıyı kaybetti. Geçen sezonun en iyi oyunculardan bir tanesi Bakasetas'tı.
Bu arada PAOK'un da kaptanı Pelkas,
Önemlidir. Önemlidir. Yani yaş olarak da 35-36 yaşına kaptan olmuş birisi değil. Mesela uzun zamanda böyle Partizan'ın kaptanıydı.
genç kaptan.
Galatasaray'da çok iyi oynamış olan zamanda işte İliç.
Son bir yıl sözleşmesinin bitimine var. O yüzden de evet.
Evet, güzel fırsat. Fırsat. Fiyatı da o yüzden. Hani alınabilir fiyatta. Şimdi şu fark var. Bakasetas sadece 10 oynar. Yani 10 numarada santrfor arkasında oynar. Pelkas çok sıkıştın mı solda, sağda da olabilir. Çok çok sıkıştın mı geriden geliyorsun. Sosa, Pelkas oynatırsın. Arkalarında Gustavo. Aynı anda oynatırsın. Mert Hakan'ın önüne geçebilir. Mert Hakan çok iyi başlamadı sezona, onu söyleyeyim. Ama belli de olmaz. Yine de Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan 3. alanda, hücumlarda, duran toplarda zaten Caner falan var otomatikman da durmayan toplarda da daha zenginleşmesi gerekiyor hücumunun.
Peki Mert
Hücumu daha zenginleştirebilecek oyuncular bunlar.
Hakan sezona iyi başlamış olsaydı, ki milli takımda bir sakatlık yaşadı, suçu da yok ama sonrasında yine de daha iyi bekleniyordu. Sence yine de bu mevkiye transfer yapacak mıydı Fenerbahçe?
Yapması gerekiyordu.
Akıllarda hep Bakasetas gibi bir oyuncu vardı.
Yapması gerekiyordu. Evet, evet. Yapması gerekiyordu. Yapılan plan o çerçevedeydi. Bence böyle transferde Erol Bulut'u, Emre Belözoğlu'nu, Ali Koç'u başkanı herhangi birini ön plana çıkarmaya gerek yok. Doğrusu budur. Eşgüdümlü çalışma. Hocam Bakasetas olmuyor. Hemen bakalım. Bakasetas olmuyorsa kim olabilir? Alternatifi var. İşte başka oyuncunun isimleri geçti mesela. Bir ay evvel Perotti olmuyordu.
Evet.
Ama işte ne denir? Satıcı için böyle denir ya, tok satıcı. Bu sefer de Fenerbahçe'de eşgüdümlü olarak işte bu transferde görevli olan kişiler tok alıcı rolü oynadı. Öyle oldu. Şimdi Perotti de konusunda tabii kariyerini özellikle son yıllarında geçirdiği sakatlıklardan dolayı inceleyip sık dokumak lazım. Doğrusunu yaptılar. Mesela Beşiktaş yönetimi transferde az sayıda doğrusu var maalesef. Ama mesela Abubakar'la yapılan anlaşma doğru yapılmış bir anlaşma. Zamanında çıkarılmış bir ders var. Van Persie. Van Persie bunların hepsinden daha klas oyuncu. Yani bunlar iyi oyuncular, çok iyi oyuncular. Van Persie efsane oyunculardan bir tanesi. Ama sağlık testi meselesi daha sonradan Fenerbahçe yönetiminin o zamanki yönetiminin açıkladığı gibi aslında sağlık testini tam olarak geçemedi ama o dakikadan sonra bu transferi yapmasaydık çok tepki alırdık. Hani o riske girdik. O riske girmeyeceksin işte, ders çıkarıp doğrusu budur.
Daha doğrusu Türkiye'de sanırım ayrıntılı bir teste girmek istemiyor. Kendi doktorlarının raporları geliyor. O döneme geri dönmeyelim ama.
Bence tıp her yerde aynıdır.
Tabii.
Çünkü bilimdir. Hele hele spor tıbbı bu kadar gelişmişken bence İngiltere'de de Türkiye'de de aynıdır.
Aynen.
Aynı kalitede de olmalıdır. Transferlerde hata yapılması, riski minimize etmek. Yani transferin risk seviyesini en aza indirgemek için doğrusu budur.
Sen burada nasıl bir 11 çıkacak sorusuyla ilgili ne düşünüyorsun?
Birinci santrafor Samatta. Orta sahada Gustavo ile Sosa garanti. Ozan Tufan, Mert Hakan, Pelkas maça göre değişebilir. Sosa'nın alternatifi Ozan Tufan arkadaşlarımız yazmış ama bence Sosa çıkınca girecek oyuncu Ozan Tufan da değil. Hepsinin farklı özelliği. Bir kere Tolga Ciğerci'nin yerine girebileceği tek oyuncu orta sahada Gustavo. Onu söyleyeyim. Çünkü çok maç var. Bak bu maç çok kötü oynadı. Çok kötü oynamasa da çok iyi oynasa bile en iyi haliyle Tolga Ciğerci'nin top yönlendirme özelliği, savunmadan hücuma geçişlerde Sosa'nın yaptığı oyun kuruculuk özelliği yok. Sosa'da 10 üzerinden 9'sa Ciğerci'de 1 ama Ciğerci'nin de başka özellikleri var, işe yarar. Yani skoru korumak için alınacak oyuncu değil. Fenerbahçe artık bu transferleri yaptıktan sonra hep skoru arttırarak koruma yönteminin en sağlamı budur. Bunu seçecek.
Daha fazla atacak.
Evet. Sosa çıkıyorsa Pelkas girecek. Perotti oraya çekilecek gerekirse. Ama önce Pelkas. Veya Mert Hakan girecek. İşte Ozan ve tamamlayıcı oyuncu. Ozan özellikle o Galatasaray derbisindeki gibi ön alanda rakibin oyun kurmasını engellemek için direkt geniş, rakip kaleye yakın yerlerde geniş bir baskı yapılacaksa ilk baskıcı rolünde Ozan.
Daha baskılı.
Evet. Ya şimdi o yüzden Sosa ile Ozan olmasın. Sosa'yı o baskıya gönderemezsin. Bak Sosa da fena yapmıyor. Yaşı için gayet iyi yapıyor. Ama sürekli gönderilmez. Ozan'ın dinamizmi bu açıdan çok işe yarıyor. Tolga Ciğerci dediğim gibi Gustavo'yu yedekler. Gustavo kadar olmasa da yapacak bir şey yok. Şimdi oraya da gidip işte ofansif orta sahalara bu kadar para harcadıktan sonra öbür tarafta daha ekonomik. Ya Tolga Ciğerci daha yüksek maaş alıyor olsaydı performans çok tartışılırdı. Ama dediğim gibi hani ben zaten öyle bir şey hiç beklemiyordum. Yani bu maçın da böyle aynı zamanda yorumunu yapmış oluyoruz. 74'e kadar Erol Bulut'un planları gayet iyiydi. Hele hele Hatayspor maçına göre şimdi Karagümrük Hatayspor'dan biraz daha iyi bir takım.
Ofansif daha yetenekli oyuncuya sahip.
Kesinlikle. Ya bir kere takımına bakarsan Karagümrük'ün Zabo öbür tarafta yani gayet iyi oyuncuları var. Geçen sezondan kalan bu sezon gelen Lucas Biglia var ya oyun kuracak. Seninle gittiğimiz Milan Roma maçını hatırla.
Aynen.
Yeni Pirlo rolünü oynasın diye Milan'a alındı. Bu ligde oynuyor işte. Kendi takımı Karagümrük'te oynuyor. Yani Karagümrük'ün hücumu öyle Hatayspor'dan daha zengin, bu kesin. Sobiech var. Sonradan gelenleri var. Başka bir boyutta oynayan Şota Arveladze'nin yeğeni var, Vato. Var yani farklı oyuncu var. Hatayspor geçen sezon birincilikten çıkarken de ilk golü yemedikçe Rakibi kendinden güçlü takımı durdurdukça daha da güçlenen bir takım. İlk golü yiyene kadar Süpermen'i ligin birinci ligdeyken. Ama ilk golü yediği zaman sıkıntı. İşte Alanyaspor maçında gördüğümüz gibi.
Farklı mağlup oldu.
Fenerbahçe'nin çıkaracağı, erken çıkardığı bir ders oldu. Fenerbahçe'ye karşı böyle Hatayspor'un oynayacağı şekilde oynayacak en az 10 tane daha takım olacak. Ve bu yaklaşık 20 maça tekabül eder. O Hatayspor karşısında açamadığın savunmayı bir kere 11 başlangıcı olarak elin daha güçlendi. Sosa, yaşına hesap. Sosa hala ligin en değerli oyuncularından bir tanesi. Beşiktaş'ta da, Trabzonspor'da da, Fenerbahçe'de de. Bana böyle birazcık işte ortalama oynadığı maç söyleyebilirsiniz ama gerçekten kötü oynadı. Vay Sosa'ya da güvendik. Güvendiğimiz dağlara kar yağdı. Tek teknik direktörü bunu söylemez. En kötü fizik kondisyondayken bile ki şu anda iyi, bayağı iyi toparladı. Yaşı ilerlemesine rağmen çok zeki bir oyuncu olduğu için ekonomik açıdan gücünü kullanmayı çok iyi bilen birisi ki bu sayede Türkiye'ye geldikten sonra işte 10 numarada ligin en iyilerinden olurken daha sonra böyle İtalya Serie A'da yavaştan 8'e evrildi. Bak Atletico Madrid'de, Napoli'de falan sağ ön oynayabilen oyuncuydu. Sağ önden oyun kurucu katkısı yapan bir oyuncuydu. Burada direkt ligin gelmiş geçmiş en iyi böyle oyun kurucularından bir tanesi olarak şimdiden anılıyor. Oyun planının onun üzeri kurulması doğru ama sadece Sosa'nın ayağına bakılması geçen sezon Trabzonspor'un bazı maçlarda yaşadığı sıkıntının yaşamasına sebep olabilir. Ki bak Trabzonspor geçen sezon gol kralı Sörloth var. Ekuban var. Hem atabilen hem de gol attırabilen bir oyuncu.
Nwakaeme'de.
Nwakaeme zaten başlı başına hani istediğin kadar kilitle. İki kişi gelsin Nwakaeme'nin önüne. Birini geçerken diğerine fake atıp öbürünün arasından çıkabiliyor. Ama bak bunlar da hani Trabzonspor'un son düzlükte sıkıntı neydi? Hücum planları yeteri kadar zengin değildi. Hücumcularının kalitesi çok zengin olmasına rağmen. Şimdi hücumcuların kalitesi zengin Fenerbahçe. Zengin. Geçen sezonla karşılaştırılmayacak kadar zengin. Geçen sezon bu haftalarda Ozan Tufan sağ ön, Tolga Ciğerci sol ön oynuyordu. Ben tek bir maçta Tolga Ciğerci sol ön oynarken sen niye verimli oynayamıyorsun diye bir eleştirmedim. Galatasaray'da o kısa sürede, o Tudor dönemi, o gol katkısı yaptı. O kadar. Başka öyle bir sekans yakalaması mümkün, zaten oranın oyuncusu değil. Ama şimdi Fenerbahçe'de herkes kendi yerinin oyuncusu. Bak bunu unutmayalım. Fenerbahçe sadece geçen sezon sol bekte sağ açık genel olarak takıma gelen Dirar, sağ bekte oynayabilen ama öncelikle sağ kanat oyuncusu olan Dirar. Stoper'de Gelson. Haftalar öyle harcandı gitti. Aynı zamanda da o Fenerbahçe Galatasaray derbisinden sonra Ersun Yanal Hoca kariyerinde ilk kez gördüm Ersun Yanal'ı. Sağ ön sol önde sezon başında merkez orta saha, hatta Tolga Ciğerci üzerinde salt defansif orta saha olarak düşündüğü oyuncuları oynatıyordu. Ersun Yanal futbolu istediği için getirmiş Fenerbahçe taraftarları. Şimdi işte Erol Bulut'un farkı da şu. Etrafı daha güçlü. Kobunli ile olan kötü deneyimden sonra futbol yönetimi konusunda ders çıkarmış bir yönetim var.
Peki sana o zaman onu sorayım.
Değiştirdi de yöneticilerin bazılarını bir. İki, Emre Belözoğlu.
Başkanın yardımcısı gibi. Ya bir de illa bir sıfat olmasına gerek yok. Bakın bizde bu
Tabii canım, niye açıklanmadı? Niye açıklanmadı? İşte transferler yapıldı.
bizde bir futbol insanına yapılabilecek en büyük kötülük onu Türkiye'de onu böyle sportif direktör ilan etmektir.
Danışmanı da olabilir. Hı hı.
Daha büyük kötülük olamaz. Önder Özen sportif direktör olarak açıklandığı zaman gösterilen tepki daha ne olduğunu kimse anlamamış gibiydi gelenlerin. Garip garip sorular, haşa garip garip kelimeler kullanarak burada tekrar etmek istemiyorum.
Hatırlıyorum.
Çok sinirim de bozuluyor. Artık bunu boş verin ya. Ali Koç memnun mu Emre Belözoğlu'nun çalışmalarından? Bitti. Anladığım kadarıyla Fenerbahçe taraftarı da gayet memnun. Şimdi geçen sezona göre de kesinlikle daha iyi bir kadro kuruldu.
Bu kadar transfer. Şimdi tabii ekonomik olarak
Bu öyle şeyle alakalı değil. Ha, işte limit meselesi. Biraz evvel böyle santra diyorum.
stadyumda Ersin Düzen açıkladı.
Stadyumda açıkladı. Tümer Metin de çok güzel anlattı.
Ayrıca aynen.
Şimdi sen benim yorumları biliyorsun böyle. Daha sonra aynısını Tümer Metin söyleyince Saracchi Galatasaray konusunda olduğu gibi.
Tamam, oraya geleceğiz, oraya geleceğiz aynen.
Ha işte o zaman Ali Ece haklıymış diyorsun. Yani Ali Ece'nin tek söylemesi yetmiyor. O yüzden demin böyle anlattı Tümer Metin.
Hayır, şimdi zaten bu limitle ilgili Sayın Ali Koç'un istekleri oldu. Bunun 10 yıla yayılmasıyla ilgili, taksitleriyle ilgili. Bir kere oradaki duruşuyla limiti değiştirdi. Artı oyuncu satışı var Fenerbahçe'nin. Ciddi miktarda oyuncu sattı ve bu kadroyu yaptı. Bonservissiz veya bonservisi çok düşük oyuncular. Benim merak ettiğim bu kadar oyuncunun gelmiş olması. Çünkü bak unutuyoruz ama Ferdi, işte mesela Mert Hakan'la Thiam geldiğinde işte Mert Hakan geldi, Galatasaray'ın elinden alındı. Thiam önemli bir futbolcu, bonservissiz geldi. Bu oyuncular ilk 11'de oynayacak gibi düşünüldü. Şimdi bu oyuncuların ilk 11'de olma şansları giderek azalıyor gibi.
Yo.
İşte onu soracağım.
Çok çalışan formayı alır. Forma rekabetinden iyi hiçbir şey yoktur dünyada.
Tabii forma rekabeti. Garry Rodrigues, Sinan Gümüş gibi oyuncular da var unuttuğumuz. Şimdi bu kadar oyuncu içinden bir 11 çıkartmak zor mu? İkincisi Erol Bulut için daha zor bir...
Ha, Erol Bulut için zor. Şimdi
Şimdi Ersun Yanal dedin. Ersun Yanal'a da bu transferler yapılmış olsaydı acaba farklı bir Fenerbahçe olur muydu?
bak şimdi Ersun Yanal'la öyle Aykut Kocaman Hoca, evet şimdi tabii. Şimdi işte Ersun Yanal ile Aykut Kocaman Hoca'nın son dönemi tabii Komoling'i miras falan değil, borç sadece.
Comolli'nin mirası üzerinden devam etti çünkü o.
Öyle miras olmaz olsun. Kalırsa valla bana öyle miras kalır. Ben şimdi açıklıyorum, reddi miras hakkı varmış kanunda, ben onu kullanıyorum şimdi. Ya bir kere şu var. Ali Koç'un ders çıkarması var. Şimdi ilk geldiği zaman sponsorlar aracılığıyla olsun, kendi kişisel servetinde olsun, gerçekten Fenerbahçe aslında böyle ekonomik açıdan çok çok zorlu bir yola girmişti. O yoldan çıkarmak kolay değil ama o yoldan çıkarmak yetmiyor. Sen Comolli'ye bütün yetkileri verirsen, Comolli de sana Frey'i yeni Zlatan İbrahimovic diye alırsa, iyi böyle Zlatan İbrahimovic buralara gelmedi. Birileri benim adımı kullanarak var ya, böyle hakiki Tosun Paşa geliyor sahne, onun gibi olabilirdi biliyorsun. Zlatan ters adam, ne yapacağı belli olmaz. Sempatik ters.
Benim adımı kullanıyormuşsunuz falan diye hakiki Zlatan benim diye gelebilirdi. Böyle bir karşılaştırma olmaz çünkü. Ya saçma olan bu. Tek bu örneği veriyorum ki bir sürü transfer hatalı. Mesela bak Slimani'de hiçbir şey demiyorum. O Tümer Metin de söyledi. O yüzden rahat rahat söyleyebiliyorum. Sen yani tasdik edersin. Slimani iyi transfer olmadı. Burada yapamadı. Bir şey demiyorum ona. Ama şey çok saçmaydı yani. 5-6 tane merkez orta saha almak çok saçmaydı. Ersun Hoca, Aykut Hoca bu kadro imkanı verildi mi? Hayır, verilmedi. Ama ekonomik açıdan gelişimine bakarsan o dönem o daha borçların yükü vardı. Şimdi bir kere bu borçların yükü bir de nasıl kontrol altına alındı? Sadece Bankalar Birliği Anlaşması'nın Ali Koç'un bastırıp revize ettirmesiyle, gözden geçirtmesiyle değil.
Ha bir de araya şunu
Bir de böyle Türk parasına borç ödenmesi